Yörükler kimlerdir? Yörükler, dünyada bilinen en önemli göçebe topluluklardan biridir. Göçebe yaşam tarzlarını Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar taşımış, tarih boyunca kendi kültürlerini korumuşlardır. Yörük kelimesi, Türkçe'de yürümek fiilinden türemiştir ve hareketli yaşam tarzlarını simgeler. Oğuz Türklerinin bir kolu olan Yörükler, Osmanlı döneminde fethedilen toprakların korunması ve askeri düzenin sağlanması amacıyla Rumeli'ye yerleştirilmiştir. Devletin kontrolünde yaşayan ve yönlendirilen topluluklardı. Yaşam tarzlarına bakıldığında, Yörükler yaylak ve kışlak arasında mevsimsel göçlerle hareket ederlerdi. Hayvancılık, özellikle koyun ve keçi yetiştiriciliği, temel geçim kaynaklarıydı. Ürettikleri yoğurt, peynir, tereyağı gibi ürünleri satarak ihtiyaçlarını karşılarlardı. Ayrıca tarımla da uğraşıp buğday, pirinç ve pamuk gibi ürünler yetiştirirlerdi. Yörükler aile bağlarına önem verir. Doğaya saygılı ve özgür ruhludurlar. Geleneksel kıl çadırlarında yaşar, kendi ihtiyaçlarını doğal kaynaklardan karşılarlardı. Bugün ise Toroslar ve Rumeli'nin bazı bölgelerinde göçebe yaşamlarını sürdüren küçük yörük grupları bulunmaktadır. Sonuç olarak Yörükler, köklü tarihleri ve kültürleriyle Türk milletinin önemli bir parçası olmuş, hem sosyal hem de askeri anlamda önemli roller üstlenmişlerdir.